Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda yine çok beğeneceğiniz bir havlu kenarının yapılışını paylaşacağım. Havlu kenarımda kullanacağım motiflerimi daha önceki bir videomda yapılışını paylaşmıştım. Havlu kenarımın yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. 6 zincir çekerek bir halka oluşturalım. 6 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Halkanın içerisine 3 tane ikili trabzan yapacağım. 1 2 3 1 2 zincirimi çektim. Tekrar 3 tane ikili trabzan yaparak bir su taşı oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 6 döndüm. Su taşının içerisine tekrar bir su taşı oluşturacağım. 1 2 3. Su taşının ortasında biraz önce 2 tane çekmiştim arkadaşlar. Şimdi 3 tane çektim. 3 tane çekeceğim bundan sonraki su taşlarımda. 1 2 3 zincir çektim. Bir iplik aldım. Motifimi aldım. Yaprağından bir ikili trabzan yapacağım. 1 2 3 zincir çektim. Döndüm. Su taşına girdim ve su taşı yapacağım. 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6. Devam ediyorum su taşlarımı bu şekilde. Arkadaşlar bakın su taşlarımda iki tane dönüş yaptım bu şekilde. Şimdi üçüncü dönüşümde yine 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar bir iplik aldım. Bir tane yaprağını atlıyorum, ikincisine İkili trabzan yapıyorum. Dönüyorum. 1 2 3 zincir çektim. Su taşıma devam ediyorum. Tekrar bakın çiçeğe bakan tarafından iki dönüş yaptım. Üçüncü dönüşümdeyim. 1 2 3 zincir çekiyorum. İpliğimi aldım. Bir yaprak atlıyorum. İkinci yaprağa ikili trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Su taşlarımı yapmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar sadece bir dönüş yapıyorum. 1 2 3 zincirimi çektim. İpimi de aldım. Diğer motifi alıyorum. Yaprağına bir ikili trabzan yaptım. 1 2 3 zincirimi çektim, döndüm. Su taşımı yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar buraya kadar aynı şekilde bu yaprakta yaptığım gibi diğer yaprağımı da çevresini ördüm. Şimdi dönüş yapacağız bu noktada. Su taşımdan tek dönüş yaptım. Devam edelim. Şimdi 1 2 3 zincir çektim. Su taşının son trabzanını belinden dolayarak bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Buraya bir su taşı oluşturacağım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şuradaki bölüm arkadaşlar bir sık iğne yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Su taşını geriyorum ve su taşımı tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 zincirimi çektim. İpliğimi aldım. Yaprağı bakın diğer trabzanı yaptığımızın hemen aynı yerine bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincirimi çektim, döndüm. Su taşımı yapıyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynı şekilde iki dönüşümü yaptım. Üçüncü dönüşümdeyim. İpimi aldım. Bir yaprak atlıyorum. İkinci yaprağa trabzanımı yaptım ve devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar ipliğimi aldım tığıma. Yine bir yaprağımı atlıyorum. Şurada trabzanı battığım yere batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincirimi çektim. Tekrar su taşımı yapıyorum.
2 3. Şimdi arkadaşlar yine 1 2 3 tane zincirimi çekiyorum. Şu ortada olan su taşına sık iğnemi yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Su taşıma girdim. Su taşımı yaptım, döndüm arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Şimdi 1 2 3 zincirimi çektim. Bir ipliğimi aldım. Karşı tarafa trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincirimi çektim, döndüm. Aynı şekilde devam edelim. Diğer motifin de alt tarafını örelim. Arkadaşlar motifin çevresini ördüm. Son olarak bitiş yerini de göstereyim size. 1 2 3 zincirimi çektim, ipimi aldım. İkili trabzanımı yaptım. 1 2 3 su taşımı yapıyorum şimdi. 1 2 3 4 5 6 Üçüncü trabzanımı da yaptım. 1 2 3 zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Şuraya bir sık iğne yapıyorum.
1, 2, 3 döndüm. Son su taşımı da yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Şimdi arkadaşlar tığıma 1, 2, 3, 4 ipliğimi aldım. En baştaki su taşının dönüş noktasına trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zincirimi çekiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradaki bakın şu tam ortadaki su taşının dönüş yerine batacağım ve bir ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. 19 ve 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6 iplik alıyorum. Arkadaşlar bakın iki motifin tam birleştiği yer. Su taşlarının ortasına şu şekilde batıyorum ve buraya bir trabzan yapacağım. İpliğimi aldım. Tekrar ortadaki su taşının dönüm noktasına ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde oldu arkadaşlar. 6 zincirimi çektim, döndüm. Bu şekilde arkadaşlar kutucuklar yapacağım.
Bir iki zincir çekiyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Umarım ki beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.